Evet. Karabaşın küçüklüğü şimdi bunu, bu büyüyecek ve ee, keçide, koyunda, sürüde. Evet, görüyorsunuz. Kalitedir bunlar. Görüyorsunuz. Evet. Ayakları büyük büyük, iri iri. Evet, bazıları diyor ya, tırnak diye işte çoban köpeğindeki olması gereken tırnak. Evet, şu anda baya baya da dişlerini hissettiriyor. Evet. Gayet güzel bir enik. İri, büyük. Arka tırnaklarında işte görüyorsunuz çift tırnak. Kafası iri. Gayet güzel bir çoban köpeği. Evet. Kuyruk. Kuyruk falan tesadüf değil. Yani şöyle baktığımız zaman kuyruğu da kendiliğinden kırık. Oo, tutuyor da. Evet, küçük ama sert. Evet. Çok tatlı. Kanalımızı böyle şirinlerle de renklendireceğiz ara ara.